Herkese merhaba. Bugün yine iyileşen bir hastamız var. Şengül Hanım. Hem romatizması var, hem başka problemleri de vardı. Belinde kanal daralması vardı. Yani stenozu vardı. Şengül Hanım ilk çıktığında da böyle çok böyle e, sizi çok seviyorum diyerek çıkmıştı. Şu anda ağrılarından kurtuldu. Nasıl geldin, nasıl gittin abla?
Ne geldiğimde çok mutlu oldum ve gidiyorum daha çok mutluyum.
Neleri yapamıyordunuz günlük hayatta?
Yani günlük hayatımda hiçbir şey yapamıyordum. On, yapamıyordum.
Ha, hiçbir işinizi yapamıyordunuz.
on dakika dikildiğim zaman yarım saat yatıp oturuyordum. Ama şu bir haftanın içinde bambaşka birisi oldum.
Ne güzel.
Yani ilk günden, gerçek ilk günden başka birisi oldum.
Çok iyi. İlker hocamız muayene etti, e, beyin cerrahımız.
Yani
Sonra fizyoterapist Oktay Bey ile beraber tedavisini tamamladık. altı seansta kendisini uğurluyoruz. Geçmiş olsun.
evet, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Çok teşekkür ederim. Hiç kimse ağrı yaşamasın, ağrı çekmesin evinde. Yani hocamızı bulan buraya koşup gelsin. Gerçek söylüyorum. Ben çok çektim. Doğru yeri bulmak için çok aradım.
Sağ ol. Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun hepsinden. Hepsinden, güzel çocuklarımdan gerçekten çok mutlu ayrılıyorum. Hiç kimse evinde bu rahatsızlığı yaşamasın.
Amin.